Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Meriç Erdoğan. Bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekiyorum ve çok heyecanlıyım gerçekten. Sizlerin de heyecanlı olduğu bir konuyu ele almak istedim. Bu konu yaklaşık 3-4 yıl önce benim de başıma gelen konulardan bir tanesiydi ve hiçbir şekilde bu tarz video görmedim veyahut da yardımcı olan birisi olmamıştı. Ben sizlerin yanınızda yardımcı olmuş olacağım. Üniversite süreci var şu anda. Üniversite sürecinin yerleştirme sonuçları açıklandıktan sonra atlayacağınız önemli konulardan bir tanesi olacak telaşınızdan. Bu telaşınıza ben sizlerin yanında olmuş olacağım. Dolabınızda olmazsa olmaz bazı belirli kıyafetler var ve bu kıyafetleri ben sizlere derledim, toparladım ve bu kıyafetleri ben sizler için kombinledim ve bu kombinleri sizlerle paylaşacağım. Rahat bir üniversite yaşamı geçirmeniz için dolabınızda bunlar olması gerekiyor. Eğer ki modayı takip edip kampüste dikkatleri üzerinize çekmek istiyorsanız bu videoyu kesinlikle izlemelisiniz. İzlemeyenler çok şey kaçıracak. Videonun sonuna kadar izlemeye devam edin. Öncelikle kot pantolonlardan başlamak istedim. Kot pantolonlar çünkü bizim günlük yaşantımızda çok belirleyici faktörlerden bir tanesi olmuş olacak. Kot pantolonlar günlük kombinlerimizin kurtarıcısı olacak. Bu kot pantolonlardan 3 tane ana renk söyleyeceğim sizlere. Bir mavi kot pantolon, bir siyah kot pantolon, üçüncü olarak da taşlı bir kot pantolon tercih edebilirsiniz. Veyahut da yedek olarak bir renk daha söyleyeceğim. Beyaz ama çok fazla kirleniyor. Kirlenmesinde çok fazla şikayetçi olabilirsiniz. O yüzden onu yedeğe sakladım. Ama kesinlikle bu üç başta söylediğim renk sizin dolabınızda olması gerekiyor. Çünkü üniversitede bazen derslere hızlı bir şekilde yetişmemiz gerekebiliyor. Kaldığımız odadan veya aparttan, evimizden direkt hızlı bir şekilde çıkmamız gerekiyor ve rahat bir şekilde kombinimizi rahat bir şekilde oluşturabilmemiz için bu pantolonlar bizim kurtarıcımız olacak. Bu pantolonları kesinlikle giderken dolabınızda veyahut da bavulunuzda olmasını sizlere tavsiye ediyorum. Sizlere vereceğim ikinci bir tavsiye olarak da kesinlikle düz bir tişört. Bu basic olabilir veyahut da oversize olabilir. Sizin kesinlikle kendi giyiniş tarzınıza bırakıyorum. Eğer ki basic giyiyorsanız iki tane ana renk söyleyeceğim sizlere. Bir beyaz ve bir de siyah olmak üzere iki tane düz bir tişört almanızı istiyorum yanınıza. Kesinlikle yanınızda olması gerekiyor. Kot pantolonlarımızla beraber hemen hızlı bir şekilde kombinleyebileceğimiz ve günlük dışarıda arkadaşlarımızla beraber çıkarken dolaşabileceğimiz, rahat bir şekilde zaman geçirebileceğimiz tişörtlerden iki ana renk olarak bunları yanınıza almanızı tavsiye ediyorum sizlere. Bir diğer olarak bir hafif ceketler ve bir de sweatshirtlerimiz olacak. Sweatshirt ve hafif ceketler bizim kesinlikle çok işimize yarayacak. Kampüste zaman geçirirken hava koşulları nedeniyle bazen değişiklik gösterebiliyor hava koşulları. Bir anda çok fazla esebiliyor, bir anda çok fazla soğuk olabiliyor. Dışarıya çıktığımız zaman kesinlikle bunlar üzerimize, omzumuza atabileceğimiz tarzı olabilir. Veyahut da ceketi belimize bağlayabiliriz. Bunlar bizi serin havalardan koruyacak ve tarzımızı çok güzel bir şekilde dışarıya yansıtabilecek ana kurallardan bir tanesi olmuş olacak. Sweatshirt ve hafif ceketleri kesinlikle dolabınızda bulundurmanızı istiyorum sizlerden. Bir diğeri de hafif Bu şekilde şortlar ve kargo pantolonlar. Şortlar ve kargo pantolonlar sıcak havaların vazgeçilmezleri olacak. Hem rahat hem şık görünmenizi sağlayacak. Bu şekilde yaz aylarında sizlerin kurtarıcısı olmuş olacak. Bu sizler için kesinlikle dolabınızda olmazsa olmazlardan bir diğeri olmuş olacak. Bunları dolabınıza giderken bulundurmanızı tavsiye ediyorum sizlere. Ve kombinin olmazsa olmazları ayakkabılar. Kombinlerimizi hepsine uyabilecek Nike Air Force. Nike Air Force'u her türlü kombinle gidiyor olabilir mi? Gerçekten her kombine uyuyor olabilir mi? Her kombinin altına gidiyor olabilir mi? Gerçekten bu çok önemli. Kesinlikle yani Nike Air Force olmak zorunda değil. En azından dolabınıza giderken ayağınızda bir tane beyaz, düz bir beyaz ayakkabı olmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar kombinlerimizin en ama en önemli detaylarından bir tanesi olmuş olacak. Her türlü pantolonla, her türlü tişörtle beraber rahat bir şekilde kombinleyebileceksiniz bunu. Bunu da dolabımıza atmış oluyoruz. Ayakkabılar olarak vereceğim ikinci tavsiyelerden bir tanesi de kesinlikle şu olacak. Bazen sabah yürüyüşlere çıkmış olacağız. Bazen rahat bir şekilde kafamızı dinleyebileceğimiz bir yürüyüşe çıkmış olacağız. O yüzden rahat bir yürüyüş ayakkabısı almanızı yanınıza tavsiye ediyorum. Ben Skechers'ın ayakkabılarını çok fazla beğeniyorum yürüyüş yaparken. O yüzden ben Skechers'ın ayakkabısını kullanıyorum şu şekilde. Gayet de her kombinle rahat bir şekilde kombinlenebiliyor. Yürüyüş ayakkabısı olarak bunları tavsiye edebilirim. Ve son olarak hepimizin atladığı ve kendimin de zamanında atladığı bir konuyu sizlere ele alacağım. Şık kıyafetler hiçbir şekilde dolabımızı üniversiteye giderken bulundurmuyoruz. Nasıl olsa normal gündelik hayatta derse gidip geleceğiz diye düşünüyoruz ama bu kesinlikle bazen böyle olmuyor. Hatta çoğunlukla böyle olmuyor. Katılabileceğimiz etkinlikler, davetler, önemli toplantılar olmuş oluyor. Önemli toplantılara giderken normal gündelik hayatta gittiğimiz gibi gidersek çok fazla hoş karşılanmayabilir. O yüzden yanınıza giderken alabileceğiniz şık kıyafetler olarak sizlere vereceğim tavsiye olarak şu şekilde bir rahat edebileceğiniz keten pantolon veyahut da kumaş pantolon alabilirsiniz ve üzerine normal beyaz gündelik yaşamımızda kullanabileceğimiz de bir gömlek alabilirsiniz yanınıza ve bunu rahat bir şekilde kombinleyebileceğiniz şu şekilde bir ceket yanınızda bulundurabilirsiniz. Siyah bir ceket yanınızda bulundurabilirsiniz. Sizlerin davetlerde, özel etkinliklerde ve toplantılarda tüm gözleri üzerinize çekebileceğiniz ve kesinlikle gözde bir ortamda en popüler olabileceğiniz, rahat bir şekilde yapabileceğiniz kombin en iyisi bu olabilir. Kesinlikle bu dolabınıza giderken yanınızda olmuş olsun. Bu konuyu kesinlikle ama kesinlikle atlamamalısınız. Tüm bu kıyafetleri, sizlere vermiş olduğum kombinleri doğru bir şekilde kombinleyerek, bir araya getirerek kendi stilinizi yaratmak stilinizi unutmayın. Stil ve rahatlık bir arada olabilir. Ve unutmamamız gereken ikinci bir detay olarak da tarzınızı sadece dış görünüş olarak değil, kendinizi ifade etme biçiminiz olarak da yansıtır. Bunu kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Umarım bu videomuzla beraber üniversite hayatımızda dolabımızda olabilecek kıyafetlerin öneminin ne kadar olduğunu anlamışsınızdır. Bunları anlatarak ben size yardımcı olmaya çalıştım. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.